Herkese merhabalar sevgili su burçları, hepiniz hoş geldiniz sevgili yengeçler, sevgili akrepler, sevgili balıklar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, haydi bakalım yengeç burcumuzla başlayalım sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, şöyle kardık sizin niyetinize 3, 4, 5 ve 6. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, evet bu haftaya özellikle gördüğüm kadarıyla siz de böyle birazcık duygusallıklar, bir şeyleri çözmek, çözüm önerisi istemek, böyle birazcık daha kendi başınıza değil de etrafınızdaki insanlardan destek beklemek ve desteklerle bağlantılı durumlarınız söz konusu olacak. Kimileriniz için devlet kapısıyla bağlantılı sıkıntılar ve durumlar söz konusu veriliyor. Bunlarla alakalı tamam ya da devam adına alınacak kararlar bu hafta içerisinde kesinlikle almanız gerektiğini ya da bu konularda artık netleştirin. Yani kafanızda ne dönüyorsa onu mu yapayım bunu mu yapayım değil de şunu yapayım. Hani bunun için hadi şuna başlayayım değil de bunu yapayım diye bir karar vermeniz gereken bir hafta içerisinde olduğunuzu da söylemek istiyorum. Güzel haberlerin, güzel vakitlerin geldiği ya da gelmekte olduğu bir hafta içerisinde de olacaksınız. Kendinizi böyle romantik şeyler hissedebilirsiniz, romantik durumlar içerisinde kalabilirsiniz ve bunları da çok böyle isteyeceksiniz aynı zamanda. Bir de anne figürünüze dikkat etmeniz gerekiyor. Anne, hala, teyze, anneanne, babaanne, yani yakın bir kadın karakterin ya sağlık sorunu ya da onunla bağlantılı bir sıkıntısını çözmek adına adımlar atacağınız noktalarda söz konusu var. Çok aceleci kararlar vermeyin. Daha sakin, daha iyi ve daha düşünerek hareket etmek bu hafta sizler için önemli olacak. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet sevgili akreplere geçelim. Evet sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için kartlarımı niyetlemek istiyorum. Evet, hadi kartlarımızı da seçelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi özellikle bu hafta kendinizi böyle birisine belki ya da bir olaya ya da bir duruma özellikle sırtınızı dayamak istiyorsunuz. Uzun zamandır tek başınıza mücadele ettiğiniz konular ve olaylarla bağlantılı artık desteklenmeye ve destek kazanmaya başlayacağınız bir hafta içerisinde de olduğunuzu belirtmek istiyorum. Alkol, sigara ya da farklı bağımlılıklarla bağlantılı sıkıntılarınız bu hafta olabilir. O yüzden bunlara kesinlikle dikkat edin. Bu taraflara düşmeyin. Biraz daha pozitif enerjide kalmaya çalışmanız gereken bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda yükselişe geçeceksiniz ama Mart sonuna kadar Özellikle para konularınıza da dikkat etmeniz gereken bir hafta içerisinde olacaksınız. Sevgili evli olan akrepler birazcık böyle sanki evliliklerini bitirmek adına adımlar atabilir. Hepiniz için geçerli değil. Bu noktada böyle bir durum söz konusu var. Aşkla bağlantılı durumlarınıza baktığımda ise ciddiyetin kaybolduğunu ve ciddiyetle bağlantılı birazcık sıkıntılarımızın söz konusu olduğunu, karşımızdaki kişiyle de bağlantılı olarak üçüncü şahıs ve çevreden kaynaklı sıkıntıların da çok fazla olabileceğini söylüyor. Bundan kaynaklı olabildiğince ciddi konuşmaları ertelemeniz ve yüz göz olmamanız gereken bir hafta olduğunu da söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın sevgili akrepler. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Evet, sıradaki burcumuz sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Hadi bakalım sizler için şöyle bir niyetimizi karalım ve başlayalım kartlarımızı seçmeye. Evet sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Bu haftaya özellikle iş ve para konularıyla başlıyorsunuz sevgili balıklar. Bu hafta kendinizi çözemediğiniz ya da karar vermek zorunda kaldığınız durumlarla bağlantılı olarak netleşmeleriniz söz konusu var. Ve özellikle şef, müdür, genel müdür ya da patron ya da iş çevresiyle bağlantılı bu kişilere de dikkat etmeniz gereken bir süreç içerisinde olacaksınız. Kimileriniz için özellikle yolculuklar, yeni bir eşya alımı, ev, araba ya da farklı eşya alımlarıyla da karşı karşıya kalma ihtimaliniz yüksek ama bu sizin olumlu ve güzel düşüncenizle olacaktır. Yani kötü bir şeyden kaynaklı değil. Onu söylemiş olalım. Bir de duygusallığınız çok yüksek olacak bu hafta. Buna kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinizi darlanmış, bunalmış ve ne yapacağınızı bilemediğiniz bir süreç içerisinde bulabilirsiniz. Ama bu haftadan sonra gayet de yükselişe doğru gideceksiniz. Sevgili balıklar, zaten iyi ki doğdunuz. Hepinizin doğum günü şimdiden kutlu olsun. Hatta geç bile kalmış olabilirim. Çok özür diliyorum bu konuda. Ama hepiniz seviliyorsunuz. Bunun da farkında olun. Aşk hayatınızla bağlantılı olarak biraz cinsel dürtülerimizin artacağı bir hafta söz konusu var. Aynı zamanda engellerin kalkma gibi bir durumu da var. Yani WhatsApp, Instagram ya da şehir engeli, bunların da ortadan kalkacağı bir süreç içerisinde olacağız. Bu da sizin için gayet iyi olacak. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere sevgili balıklar. Bay bay.